Vay canına, şuna bak Gökçe, Tombiş okulu.
Vay canına Gürol, bu harikaymış. Biz bunu daha önce neden görmedik?
Harbiden nasıl görmedik yani? Bugün biz Tombiş'i gizlice takip ettik ve buraya geldik. Hadi gel bakalım o zaman içeri girelim. Bakalım acaba Tombiş okulunda ne gibi Tombişler var? Çok merak ettim. Tombiş'in farklı varyasyonları. Çok merak ettim. Hadi gel bakalım şöyle içeri girelim Gökçe.
Hey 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 hey. Bir dakika bir dakika. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Merhaba güvenlik Tombiş. Biz içeri girecektik de Tombiş okulunu merak ettik.
Maalesef bu okula sadece tombişler girebilir. İnsanlar buraya giremez. Hadi bakalım uzayın buradan, uzayın buradan.
Aa, tamam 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 ya, niye kızıyorsun ya? Polis güvenlik Tombiş abi. Allah Allah. Olamaz Gökçe, duydun mu? Güvenlik Tombiş bizim içeri girmemize izin vermiyor. Çünkü Tombiş değiliz.
Ama Gürol, ben okulu çok merak ediyorum ya. Bir yolunu bulup da Tombiş okuluna girelim.
Bence de Gökçe. Tombiş okuluna gizlice girelim. Ama ilk önce gel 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 şöyle ağacın arkasına saklan da gittiğimizi zannetsin güvenlik. Yoksa bizi buradan kovar. Gel şöyle bakalım bir içeri girmesini bekleyelim onun.
Şöyle bakayım insanlar gitmiş mi? Gitmişler. Neyse şöyle öğrencilerin yanına gireyim en iyisi ben.
Ah Gökçe içeri girdi güvenlik. Hadi gel bakalım çabuk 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 çabuk. Şimdi bizim buraya gizlice girmemiz lazım. Camdan girsek diyeceğim. Camı kırarsak eğer cam kırılma sesi gelir ve güvenlik fark edebilir. O yüzden içeri camdan giremeyiz. Başka bakalım şöyle. Başka neler var? Aa, bir saniye. Gökçe baksana şuraya bir. Burada bir tane havalandırma var.
Ne? Havalandırma mı? Oradan girebiliriz. Bu harika olur.
Bence de bu sayede fark edilmeyiz. Hadi gel bakalım Gökçe. Hemen şöyle merdivenler alayım ve merdivenleri şöyle yerleştirelim. Burada yerleştirelim, tamamdır. Hadi gel bakalım. Kimse bizi görmeden hemen şöyle havalandırmaya çıkalım. Aa, kapısını açtık. Gökçe gel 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 gel. Okulun iç kısmı görünüyor. Bak aşağıya bak.
Aha, gerçekten de çok net bir şekilde gözüküyor. Hadi bakalım ilerle, bakalım karşımıza neler çıkacak.
Aa, hadi gel bakalım. Şöyle gidelim.
Çocuklar ya, bugün sınav varmış. Ben hiç çalışmadım.
Vallahi ya ben de çalışmadım ya. Sınavıma hiç çalışmadım hem de. Herhalde sınavda sıfır alacağım.
Aa, bu Tombiş'in sesi duydun mu? Bir de başka bir ses geldi galiba, o da diğer Tombiş'in sesiydi.
Evet, Tombiş'e bak sen, bize buradan hiç de bahsetmedi.
Harbiden Gökçe hiç de bahsetmedi. Ha? Bir saniye ya. Benim arkamda daha demin birisi mi vardı? Aa, sanki burada birisini görür gibi oldum. Arkadaşlar hemen videoyu geri sarın. Ve bakın arkamda birisi mi vardı? Eğer varsa hemen yorumlarda yazın. Yorumlarınızı kalp atıp cevaplayacağım arkadaşlar. Allah Allah. Neyse hadi gel bakalım Gökçe. Aşağı doğru gitmemiz lazım. Aha işte bu. Havalandırma çıkışını buldum. Şimdi kapağı açıyorum. Aa, şöyle inelim aşağıya. Ah, geldim.
Ha? Bir saniye. Olamaz. Tombiş okuluna iki tane insan kaçak şekilde girdi.
Aa, olamaz Gökçe. Olamaz, kaçmamız lazım. <gasps> Oo, şuradaki tombişlere de bak.
Çabuk dışarı, çabuk dışarı. Hadi yallah, yallah, yallah.
Aa, Gökçe kaç.
Tamam Niye kızıyorsun?
Gökçe kaç, Gökçe kaç, Gökçe kaç, Gökçe kaç, yoksa sopayla dövecek güvenlik bizi.
Tamam kaçıyorum. Olamaz.
Çıkın dışarı, dışarı çıkın, dışarı çıkın. Bir daha sizi bu okulun içinde görmeyeyim. Yoksa sizi var ya çok fena yaparım, çok fena yaparım.
Aa, olamaz, yine yakalandık Gökçe.
Evet, gerçekten de yine yakalandık. Ama gördün mü içerideki tombişleri? Ne kadar da renkli ve efsanelerdi. Çok güzellerdi.
Evet, gerçekten Gökçe çok renkli tombişler vardı. Onları bir kez daha görmek istiyorum. Emin ol onlardan daha da farklı tombişler de vardır. Gökçe, birinci yolu denedik olmadı. İkinci yolu da denedik olmadı. Şimdi üçüncü yolu deneyeceğiz. Sana anlatıyorum. Şimdiki üçüncü yolumuz ise Gökçe, küçülüp içeriye gireceğiz. Ve bu sayede güvenlik polis bizi görmeyecek ve diğer tombişler de bizi fark etmeyecek bile.
Peki ya nasıl küçüleceğiz?
Hemen sana anlatıyorum. Tabii ki de Çalışkan ailesinin yardımıyla. Arkadaşlar eğer şu anda video like atarsanız bizim boyumuz küçülecek ve Game Mode 1'e geçeceğiz. Eğer yapmazsanız arkadaşlar küçülüp Game Mode 1'e geçemeyiz. Hadi bakalım video like atın ve biz de küçülüp Game Mode 1'e geçelim. Ve sonra içeriye gizlice girelim. Bakalım acaba içeride neler olacak. Hadi bakalım like atın, like atın, like atın. Ha? İşte bu. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizler sayenizde boyumuz küçüldü ve Game Mode 1'e geçtik. Hadi gel bakalım Gökçe, artık o zaman içeriye gizlice girebiliriz.
Bu harika Gürol.
Hadi gel bakalım şöyle içeri doğru gidelim Gökçe. Artık boyumuz çok küçük. Bizi hiç kimse fark etmez arkadaşlar. Bakalım acaba Tombiş okulun içerisi nasılmış? Şimdi hep beraber öğreneceğiz. Şöyle kapıyı açalım. Tamamdır, kapıyı açtık. Hadi gel bakalım Gökçe. Aha! Gökçe görüyor musun? Aha, Tombiş orada işte.
Evet görüyorum, ne konuşuyorlar dinlesene bir.
Ya siyah tombiş, ne yapacağım ben? Dün akşam sabaha kadar bilgisayarda oyun oynadım. Hiç derslerime çalışmadım. Sınavdan sıfır alacağım.
Oğlum ya vallahi ben de aynı şekilde sabaha kadar hem Minecraft hem de Roblox oynadım. Hiç sınavıma çalışmadım.
Gökçe duyuyor musun? Tombiş bir de dün bize diyordu ki sınavıma çalışıyorum Gürol amca beni rahatsız etmeyin diyordu. Demek ki evinde sabaha kadar bilgisayarda oyun oynuyormuş.
İnanamıyorum şuna. Var her şeyi sakladı bizden.
Harbiden her şeyi sakladı bizden.
Neyse bakalım siyah tombiş. Bekleme 2 dakika geliyorum.
Aa, bir dakika. Aa, görüyor musun Gökçe? Tombiş bir tane kız Tombiş'le konuşuyor. Gel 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 bakalım ne konuşuyorlar acaba. <laughs> Aa, arkadaşlar acaba bu Tombiş'in sevgilisi mi? Bir saniye bir saniye bir saniye şöyle şuraya geçeyim. Buradan daha da yakından duyabilirim.
Nasılsın bakalım Fadime Tombiş?
Una iyiyim ama biraz da kötüyüm Tombiş. Sen geçen gün kız Tombiş'le ne konuştun bakayım söyle bana.
Kız Tombiş mi? Hiç ya öyle havadan sudan konuştuk yani Fadimeciğim, ne konuşacağız ya? Ben senin üstüne bir gül koklamam. Seni ben çok seviyorum. Benim bir tanem benim Fadimem benim aşkım.
Ya. Ayağını denk ay. Yoksa senin o tüylerini yolayım başka bir kızla konuşursan, anladın mı bakayım beni? Ondan sonra ben çok üzülüyorum.
Merak etme aşkım, ben kimseyle konuşmam. Ben senin başka kimseyle konuşmam. Neyse bakalım. Ben 2 dakika geliyorum. Bekle beni.
Şuna bak, şuna bak. Görüyor musun Gökçe? Tombiş sevgili yapmış ama bize hiç söylemiyor çakal Tombiş.
Şuna bak, gerçekten söylemedi. Çok alındım valla. Tam bir çelik ağızlı.
Harbiden ya. Bir saniye. Gökçe orada Tombiş başka bir kız Tombiş'le daha konuşuyor. Oha! Ana! Fadime Tombiş'i aldatıyor. Tombiş'e bak sen. Gel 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 bakalım orada ne konuşuyor acaba? Arkadaşlar Tombiş'e bakın. Tombiş çapkın çıktı he. <laughs> Gel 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 Gökçe. Şuradan şöyle bir de şunları dinleyelim. Acaba bunlar ne konuşuyor?
Aşkım nasılsın bakalım? Okul çıkışı ne yapacak sence? Parkta oturup şöyle birazcık cips yiyip kola mı içsek he? Bak hem sana ben mezardan bir sürü çiçekler topladım. Al bakalım aşkım benim.
Ay Tombiş'im ya. Çok teşekkür ederim. Sen ne kadar centilmen bir erkeksin. Ay ben hayatımda böyle centilmen bir erkek Tombiş görmedim.
Yani aşkım benim. Benim gözüm senden başkasını görmüyor, görmüyor.
Aa!
Oo.
Tombiş'e bak. Görüyor musun?
Şuna bak, iki kızı birden idare ediyor. İnanamıyorum Tombiş'e. Gerçi Tombiş'e de inanıyorum. Tombiş hep çapkındı Gürol ya.
Evet harbiden çapkın Tombiş seni. Bir de gitmiş sevgilisini aldatıyor.
Tombiş aşko, acaba bana yemek mi alsan kantinden ya? Karnım çok acıktı.
Yemek mi alayım sana kantinden? Tabii ki alırım aşkım. Sana yemekler feda olsun. Bekle, dolabımdan paramı alıp geliyorum.
<gasps> Şunu görüyor musun Gökçe? Bir de her gün bizden para istiyor. Ben de diyorum bu paraları nereye harcıyor? İşte kız arkadaşlarını harcıyormuş.
Benden de harçlık isteyip duruyor. Meğerse çapkınlık için arkadaşlarına tost alma parası istiyormuş.
Harbiden gerçekten bunun Tombiş'in yaptığına çok sinirlendim. Gel Gökçe gidiyoruz. Kantine gidiyoruz.
Hey dur bir saniye. Kantinde ne yapacağız ki?
Ne yapacağız biliyor musun Gökçe? Tombiş kız arkadaşına yemek alacak. Ve ben de o yemeği trolleyeceğim.
Hı hı. <chuckles> Trolleyecek misin? İyi de nasıl trolleyeceksin? Anlatsana biraz.
Ne yapacağım biliyor musun Gökçe? Yemeğine bir sürü acı biber koyacağım. An işte bundan. Kıpkırmızı acı biber. <laughs> Şimdi Tombiş büyük ihtimalle sevgilisine hamburger alır Gökçe. Allah, kantinci Tombiş bizi görmesin de. Şöyle kenardan kenardan gidelim şöyle. Oo, acı biberleri atalım. Görüyor musun Gökçe, şu acı biberlere bak. Kıpkırmızı Kırmızı. <laughs>
Gürol hakikaten çok acı duruyor valla. Yedikten sonra ne yapacak? Kesin ayrılır valla.
İnşallah ayrılır çünkü Tombiş bunu hak ediyor. Bizden aldığı paraları kız arkadaşlarıyla yiyormuş. Neyse neyse bekle Gökçe. Biraz da şöyle hamburgerin acı biber dökeyim de şöyle Tombiş'in iyice rezil olsun. Şöyle oh tamamdır. Şu acı biberlere bak. Uy, hamburger değil acılı burger oldu bildiğin. <laughs>
Gerçekten hamburgerden çok acının tadı olacak. Hadi gel bir köşede saklanalım ve Tombiş'i bekleyelim.
Aynen öyle. Hadi gel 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 bakalım. Burada saklanalım Gökçe. Meyve tabağın arkasına saklanalım. Bizi burada göremez zaten.
Hemen gideyim şöyle sevgilime hamburger alayım.
Aa geliyor. Duydun mu? Hamburger alacakmış. İşte bu be. Tek attık valla.
Kantinci abi, kantinci abi. Şu hamburgerin fiyatı ne kadar?
Ha, bu hamburgerin fiyatı Tombiş toplam 30 lira.
30 lira mı? İyi tamam abicim, al bakalım 30 lira.
Hadi bakalım Tombiş, afiyet olsun.
Eyvallah abim, hadi bakalım kolay gelsin. <laughs>
Ha?
Aa.
Koş Gürol, koş Gürol. Hamburgeri yerkenki yüz ifadesini çok merak ediyorum.
Aynen ben de merak ediyorum. Gel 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 bakalım şimdi ne olacak acaba? Şöyle duralım şurada da izleyelim.
Aşkım bak sana hamburger aldım. Al bakalım afiyet olsun. Yanında patates kızartması da var.
Ay Tombiş'im ya, sana çok teşekkür ederim aşko. O zaman yiyeyim aldığın hamburgeri. Nyam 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 nyam. Ah, ah, ah! Tombiş yanıyorum Tombiş. Ah!
Ulee! Aşkım ne oldu sana? Aşkım sakin ol. Ne oluyor?
Ah, Tombiş! Ah, ah! Allah seni belanı versin Tombiş. Bana acılı hamburger almışsın. Ah, ağzım çok kötü yandı. Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Aşkım valla acılı hamburger değildi. Yemin ederim değildi.
Senden ayrılıyorum Tombiş. Bana sen acılı hamburger almışsın. Bir daha da benimle konuşma.
Aşkım valla acılı hamburger almadım. Bir dakika dur. Lütfen aşkım ben acılı hamburger almadım.
Yürü git be. Başkasını alma sen derdini. Yürü git buradan. Konuşma bir daha benimle. Ağzım yandı. <laughs>
<laughs> Olamaz, sevgilim benden ayrıldı. Hamburger acı değildi ki.
<laughs> Aa, canıma değsin Tombiş, iyi oldu. Ha? Bir saniye ya. Gökçe daha demin senin arkanda bir şey vardı. Bir canlı vardı.
Canlı mı vardı? Ne canlısı ben görmedim.
Vallahi ben daha demin görür gibi oldum. Arkadaşlar hemen videoyu geri sarın. Ve bakın orada bir şey var mıydı? Eğer varsa hemen yorumlarda bana yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım ve cevap vereceğim yorumlarınıza. Allah Allah. Aman neyse, çalışkan ailesi zaten yorumlara yazarlar. <laughs> Şuna bak Gökçe. Oo, canıma değsin tombiş. Canıma değsin tombiş. Çatla da patla.
Canıma değsin Tombiş. Çatlasın da patlasın düdük.
Ha? Aa, duyuyor musun Gökçe? Okul zili çalıyor.
Aa, evet gerçekten çalıyor. Şimdi derse girecekler.
Zil çaldı. Neyse neyse ben derse gireyim. Öğretmen bana sonra kızmasın zaten sevgilimden de ayrıldım. <laughs>
Aa, gördün mü Gökçe? Tombiş'in sınıfı oymuş. <laughs> Hadi gel bakalım o zaman. Sınıfına gidelim, birazcık Tombiş'i de sınıfında trolleyelim. Görüyor musun Gökçe? Öğretmen Tombiş içeriye gelmiş. Şimdi Tombiş'lere sınav yapacak.
Evet, demek ki öğretmenleri buymuş Gürol.
<laughs> Evet bu. Hadi gel bakalım. İçeride acaba ne gibi sınav olacak? Çok merak ettim. Şöyle kapıyı açalım. Bizi fark etmesinler. Çabuk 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 içeri gir. Şöyle kapıyı da kapattım. Tamamdır.
Ha? Bu kapı niye açıldı çocuklar?
Saklan.
Herhalde rüzgar vardır.
Allah Gökçe gel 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 gel. Şöyle masanın altına geç de bizi fark etmesin. Ay, az kalsın bizi fark ediyorduk. Keşke kapıyı açmasaydık da tünel kazsaydık. Aman neyse, zaten içeriye girdik ki. <laughs>
Evet, girmeyi başardık Gürol.
Hadi bakalım Tombişler. Bugün sizlere sınav yapacağız. Şimdi Tombiş, ilk öncelikle senden başlıyorum.
Evet öğretmenim, istediğinizi sorabilirsiniz. Sınavıma çok çalıştım.
O zaman Tombiş, ilk soru geliyor. Eşeklerin kaç ayağı vardır?
Ne? Eşeklerin kaç ayağı mı vardır? Bu nasıl okul sınavı be? Hayatımda ilk defa böyle bir soru gördüm Gökçe. <laughs>
Ben de çok komik. Bunu herkes bilir.
Harbiden herkes bilir bunu.
Hadi bakalım Tombiş, söyle cevabını.
Öğretmenim, cevap öğretmenim. Ulan, nasıl yapacağım ben bunu?
Kanka cevap 4, cevap 4.
Cevap 4 mü? Tamamdır Yeşil Tombiş, teşekkür edeyim.
Aa, görüyor musun Gökçe? Birbirlerine kopya veriyorlar.
Evet, kopya çekti. Ben de gördüm.
Öğretmenim cevap 4. Eşeklerin 4 bacağı vardır.
Aferin Tombiş, sen sınavı geçtin. 100 aldın.
<gasps> Tombiş'e bak Gökçe, hiç de hakkıyla geçmedi, gördün değil mi?
Evet, bir de onu o kadar test kitabı alıyoruz çalışsın diye.
Harbiden bir de ona o kadar test kitabı alıyoruz ya.
Tamamdır bakalım Tombiş, sen sınavı geçtin. Şimdi sıra Fadime'de. Fadime Tombiş, soruyorum sana. Hazır mısın bakalım?
Ulan sorun öğretmenim, ben hazırım, çalışkanım, zekiyim.
O zaman Fadime Tombiş, 2 artı 2 kaç eder?
Ne?
Ula, bu çok basit öğretmenim.
Hı? Hakikaten çok basit Gürol ya. Bu kadar da kolay soramazsın ama.
Harbiden ya. Yok eşeğin kaç bacağı vardır? Yok 2 artı 2. Harbiden ben de diyorum ki bu Tombiş neden fındık zekalı? Bu yüzdenmiş.
Bak gör.
Okulda bile düzgün eğitim görmüyorlar.
Hemen. Hemen bilecek. Bak gör cevabı.
Ula öğretmenim ben söylüyorum. 2 artı 2 tabii ki de 222 eder öğretmenim.
Ne? 222 mi eder? Gökçe bilemedi.
<laughs>
Gerçekten bilemedi.
Arkadaşlar gördünüz mü? Fadime Tombiş 2 artı 2'nin cevabını 222 dedi. Sizce kaç arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım.
Fadime Tombiş, tabii ki de cevap 222 değil, cevap 4'tü. O yüzden sınıfta kaldın Fadime Tombiş.
Ulan öğretmenim bakın benim sinirimi bozmayın vallahi cevabı 220 kere vallahi reddediyorum, reddediyorum. Tombiş bir şey yapsana be, bir şey yapsana be.
Aşkım ben ne yapayım ya, ne yapayım ben?
Sınıfta kaldın, sus bakalım Fadime Tombiş. Şimdi sıra geldi Sarı Tombiş'e. Sarı Tombiş, söyle bakalım bana. 5'ten 1 çıkarırsak kaç kalır?
Öğretmenim ya, <laughs> bu sorunun cevabı çok basit. 5'ten 4 çıkarırsak kaç kalır biliyorsunuz mu?
Aa, Gökçe acaba sarı tombiş doğru yapacak mı? Çünkü 5'ten 1 çıkarırsak cevap 4 kalır. Bakalım acaba kaç diyecek?
Çok basit soru. Kesin bilir Gürol.
Öğretmenim 5'ten 1 çıkarırsak tabii ki de <laughs> 10 kalır, 10.
Ne? 10 mu kalır?
Ne?
Ya bu tombişler harbiden <laughs> fındık zekalı. Bunlar ne böyle? <laughs>
Demek Tombiş ben bu yüzden böyleymiş Gürol. Hiçbir şey bilmemesinin sebebi Tombiş olmasıymış.
Aynen öyle. Tombişlerin hepsinin genelinde bu varmış Gökçe. Hepsi de fındık zekalı. Küçük beyinli hepsi. Baksana şunlara. <laughs>
Maalesef Sarı Tombiş, cevabı yanlış bildin. Cevap 4'tü.
Olamaz öğretmenim. Nasıl kaldım sınıfta?
Aha Gökçe okul zili çaldı. Aa, teneffüs geldi.
Evet çocuklar, bugünkü sınavımız bitmiştir. Bu sınavı tek geçen kişi Tombiş oldu. Hemen öğretmenler sınıfına çıkıp sınav notlarınızı gireceğim çocuklar, merak etmeyin.
Aha Gökçe öğretmenler sınıfına gidiyor. Şu Tombiş'e bak sen, ne kadar da mutlu gözüküyor, görüyor musun? Tabii ki de çakal Tombiş. Kopya çekerek yaptı bunların hepsini.
Tam çakal, hak etmedi. Biz ona test kitabı aldık, çalışmadı. Para verdik kız Tombiş'e. Kız sırf çapkınlık yapmak için ısmarladı. Cezasını hak ediyor Gürol.
Bence de. Gökçe bence ne yapalım biliyor musun? Öğretmenler sınıfına çıkalım. Ve sonra Tombiş'in 100 aldığı sınav notunu 0 yapalım. Tombiş sınıfta kalsın çünkü o bunu hak etti.
Doğru söylüyorsun Gürol. Hadi bakalım gidelim o zaman. Hakkı değil sonuçta.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Kimse bizi görmüyor zaten. Küçücük bir şeyiz. <laughs> Şimdi arkadaşlar öğretmenler sınıfına gideceğiz. Ve Tombiş'in haksız aldığı puanı tabii ki de 0 yazacağız. Hadi gel bakalım Gökçe. Ama acaba buradan hangisi ki öğretmenler odası?
Gürol buraya bak buraya. Öğretmen tam bu odada, görüyor musun?
Hani nerede bakayım? Aa, öğretmenler odası. Aa işte bu. Aferin Gökçe. Öğretmenler odasını bulduk. Aa işte orada öğretmen.
Tamamdır bakalım. Çocukların sınav notlarına girdim. Vay canına, Tombiş beni gerçekten de bugün şaşırttı. Çünkü sınavdan 100 aldı. Sınavdan kalmasını beklerdim.
<laughs>
Aa, görüyor musun Gökçe öğretmen bile Tombiş'e şaşırmış. Hadi gel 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 gel. Öğretmen çıkmışken hemen şuraya içeri girelim. Çabuk çabuk şöyle kapıyı da kapatalım. Tamamdır. Acaba sınav notlarını nereye koydu bu ya? Bir dakika, burada bir kitap var. Bu ders kitabı. Burada kahve var. Acaba nerede olabilir ya? Nerede olabilir?
Şurada bir sandık var aslında. Sandığın içine bir bakalım mı?
Ha, sandık mı? Aa, evet evet. Burada bir sandık var. Bir saniye bakmam lazım şöyle bir. Ha? Burada bir pano var. Aa, sınav notları. İşte bu. Gökçe tamamdır. Sınav notları elimde. Bak görüyor musun? Sarı tombiş 0 almış. Fadime tombiş 0 almış ve tombiş 100 almış. Ulan çakal tombiş. Ulan çakal tombiş. Şuna bak Gökçe. Gitmiş yani 100 almış ya. Bir de hileli hurdayla aldı bunu.
O zaman düzeltelim şu işi. Ne bekliyoruz ki zaten?
Aynen bence de.
Ya Tombiş ya, öğretmenler görmez değil mi? İçeriye girip sınav notlarını 100 yaz kanka, tamam mı?
Merak etmeyin oğlum, sınav notlarını şimdi 100 yazacağım.
Aa Gökçe buraya geliyorlar. Gel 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 gel. Şöyle kahvenin arkasına saklan. Aa, bunlar neden buraya geldi ya?
Ha, şöyle bir sınav notlarını bulmam lazım. Acaba bu sınav notları nerede?
Una hadi hızlı ol dedim sana. Vallahi ayrılırım senden. Duydun mu la beni?
Hadi kanka ya, sınav notlarını 100 yaz oğlum, 100 yaz.
Çakala bak. Gökçe görüyor musun? Arkadaşlarına da 100 yazdırmaya çalışıyor sınav notlarına.
Bu çok adaletsiz.
Bence de çok adaletsiz.
Oğlum bulamıyorum bulamıyorum. Ha, şurada bir sandık var. Bir dakika, sandığa bakmam lazım. Ulan nerede acaba? Burada yok.
Şuna bak Gökçe nasıl da acele acele sınav notlarını arıyor. Ama bulamaz ki, sınav notları bizde.
Bir şey hep sen şımarttın biliyorsun değil mi? Sırf bu yüzden var ya bunlara cesaret ediyor.
Ne alaka ya? Ben niye Tombiş'i şımartacağım? Sen Tombiş'i her istediğini alırsan böyle olur işte Gökçe. Gördün mü? Şımarık bir Tombiş olur. Tombiş'i şımartmayacaksın. Senin yüzünden oldu bunların hepsi.
Ben şımartmadım. Ben sadece kıyamıyorum o yüzden. Ama sen de çok şımarttın tamam mı? Bu kadar çok para verirsen böyle olur.
Ne alakası var be? Boş boş konuşuyorsun gene Gökçe ya. Kavga etmeye çalışma benimle.
He?
Hiç de kavga etmiyorum.
Bir saniye. Masadan bu sesler geliyor. Bir dakika. He? Göğe amca! Gökçe abla! Aa! Olamaz gözü.
Sus akılsız Allah, ne yapacağız Gürol?
Aa, Gökçe bizi gördü, bizi gördü.
He? Bir saniye. Bir dakika. Göğe amca, o elindeki sınav notları değil mi senin?
Yok Tombiş ya, sınav notları değil bunlar.
Bir dakika. Demek ki acı biber olayı. Kız arkadaşımın ağzı acı biberden yanmıştı. Siz küçük olup beni trollemeye geldiniz benim okuluma değil mi?
Yok Tombiş ya.
Yok.
Alakası yok. Değil mi Gökçe?
Neydi? Ne yapacağız?
Bence de alakası yok.
Hiç yok Gürol. Arka cam var, arkada cam var, arkada cam var.
Evet bence de Gökçe, gel bakayım şuraya.
Evet.
Buraya gelin! Buraya gelin! Kaçamazsınız, buraya gelin!
Gökçe kaç kaç Gökçe.
Kaçıyorum Gürol, kaçıyorum.
Aa!
Buraya gelin! Buraya gelin! Sizi çok fena yapacağım!
<laughs> Gökçe aldım aldım. Sınav notlarını aldım Gökçe. <laughs> İşte bu. Hemen şöyle.
Şimdi sınav tekrardan yapılsın da görsün Tombiş gününü.
Aynen öyle. Hatta gerek bile yok Gökçe. Bekle bekle, şimdi ne yapacağım biliyor musun? Tombiş'e hemen şöyle 0 puan vereceğim ve Tombiş'e sınavdan geçemeyecek. Yani hakkıyla almadı ki bunu. Hem de ne yapacağım Gökçe biliyor musun? Çabuk çabuk gel gel gel. Bu sınav notlarını öğretmenler odasına aldık ya. Bunu gideceğim sınıfa bırakacağım.
Hı hı.
Öğretmenin masasının tam üstüne bırakacağım. Ve bu sayede öğretmen de bunu görecek. Ve sonra Tombiş'i sınıfta bırakacak.
Bu çok iyi fikir. Koy koy bakalım.
Hadi bakalım şöyle atıyorum. Hop tamamdır. Öğretmen umarım buradaki sınav notlarını görür. Hadi gel bakalım, artık buradan gitme vakti. <laughs>